Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da gördüğünüz gibi e, e, gözlüğümü tanıtacağım size. Evet arkadaşlar, e, gözlüğümü tanıtacağım bugün. Çünkü artık gözlük takacağım arkadaşlar. Kötü bir haberim var. Sağ gözüm üç, sol gözüm iki buçuk numara. E, yani uzaktan bakmaktan ve hem astigmat varmış. Astigmatın ne demek olduğunu size söyleyeyim. Bulanık görmek demek. Yani bulanık görme e, ile ilgili oldu bu e, benim aşamam. En sonunda doktora gittiğimizde doktor numaraları verdi ve ondan sonra işte gözlükle falan uğraştık. Şimdi gözlüğünüz, gözlüğümü size tanıtacağım arkadaşlar. Arkadaşlar burada o kadar erken ki saat ama ben video çekmek istedim nedense. Saat şu anda sekiz arkadaşlar. Görüyorsunuz burada da güneş var. Ee, saat şu anda sekiz arkadaşlar. sekizi çeyrek geçiyor. Ee, ben de video çekmek istedim. O zaman hemen gözlüğümüze şey yapalım. En son gözlüğü tanıtacağım ama arkadaşlar. İlk olarak gözlük iplerimi tanıtmak istiyorum. Burada iplerimi dikkat ederseniz. Çünkü dört tane ipimiz var. Ve böyle. Evet. Şimdi birincisinden pembeden <laughs> başlayalım. Şunları kenara alıyorum. Böyle. Birincisi pembe, uzun, böyle esneyebilen bir e, şey. Gözlük ipimiz. Ucunda boncuk var. Bunu istediğiniz kadar ayarlayabiliyorsunuz. Bence çok güzel boncuk olması. Hem çok büyük gelmiyor size hem de biraz e, e, ayarlayabiliyorsunuz. Yani normal iplerde öyle olmuyor. Sizin boncuk takmanız gerekiyor. Bence boncuk gelmesi çok güzel oldu. Böyle bir şey ipimiz var. Pembe. Kenara koyuyorum bunu. Devam ediyorum. Sıra mavide. <laughs> Şöyle biraz daha kenara alalım seni. Heh. Çünkü yer kalmıyor. Bunun da uzunluğu bu kadar metresi. Bunun da yine ucunda boncuk var. Ayarlanabiliyor dediğim gibi. Bence bu da güzel ama en uzunu bu iplerin içerisinden boyut olarak. Ee, bence güzel arkadaşlar mavi. Çünkü zaten biliyorsunuz benim en sevdiğim renk mavi, biliyor musunuz ama bilmiyorum. Ee, mavi benim en sevdiğim renk arkadaşlar. Ve e, mavi insanı ne bileyim ya, bana ferahlık getiriyor. Yine esneyebiliyor böyle. Bu da böyle. Şöyle düzleyelim. Tekrar koyalım. Ondan sonra Arkadaşlar bu arada bugün sınavım var. <laughs> Bunu dua ederseniz sevinirim. Ee, saat onda, saat şu anda sekiz, iki saat sonra inşallah sınavım olacak. Ama inşallah ümit ediyorum ki kazanayım okulumu. Ee, bu, bu okul sınavla giriyor arkadaşlar. Sınava girmeniz lazım ve kazanmanız lazım. İnşallah ben de kazanabilirim. Böyle bir üç sene, en fazla üç sene falan okuyacağım. Şimdi devam edelim gözlük küplerine. Bu üçüncüsü. Bu da siyah olan arkadaşlar. Bunun da boncuğu var. Her zamanki gibi. Böyle ayarlanabiliyor ama en küçük, e, en şey boyutu olan bu. En küçük olan. Zaten boyut olarak da bakın. Şöyle görebiliyor musunuz? Şuradan şöyle bunlar uzunu, bunlar biraz kısa geldi. Şöyle devam ediyorum. Ve sıradaki ipimiz de bu. Evet bu. Ee, bence bu çok güzel. Çok sağlam geldi bana bu. Bunlardan da sağlam. Belki yani bunların kayacağından hiç ümit etmiyorum ama eğer kayarsa, yani kayıyor bazenleri elbet. Ee, bu çok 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 sağlam oluyor. Bunun ucunda boncuk yok arkadaşlar. Bu biraz uzun. Bana uzun geldi ama ben sıkıntı yaşamıyorum. Arkadaşlar gözlüğünüzün şu kenarları var ya, oraya takıyorsunuz şöyle. Yaşlı gözlüğü vardır ya böyle. Neyse, ben eğer anlamadıysanız ben gözlüğümü şey yaptıktan sonra size gösteririm. Şöyle, bu da kenarda dursun. Arkadaşlar şimdi bir şeyimiz var. Ee, dezenfektanımız var. Böyle. Bunu da verdiler. Böyle. Şöyle açıp bakalım isterseniz. Ama tabii ki sıkmayacağım. Daha gözlüğü göstermedim çünkü. Sadece şöyle içini göstermek için. Böyle. Burada şunu da düzleyelim. Hı. Burada da bezi var. Burada da gözlüğü sıkmak için sprey var. Burada da şeyini yapmışlar. Burada gözlük temizleme seti. Sadece gözlük camı temizleme amaçlıdır. Evet arkadaşlar. Başka bir yere kullanmayın bunu. Organik kaplamalı camlarınızı güvenle silebilirsiniz ve tüketicinin dikkatine diye bir şey yazmışlar. Kontak lens için uygun değildir. Gözle temastan kaçınınız. Gıda maddelerinden uzak durunuz ve çocuklardan uzak tutunuz demiş. Ben e, çok şey yapmadım bunu. E, arkadaşlar benim buna ihtiyacım olmayacak. Neden? Birazdan açıklayacağım. Arkadaşlar şimdi e, şey geldik. Bize bir arkadaşlar böyle nedir onun adı? Ne derler? Ee, Garanti belgesi verdiler ha. Garanti belgesi verdiler ama kağıt değil kart olarak verdiler. Şöyle bir dakika göstereyim hemen. Evet, bu garanti belgesiymiş bu yani. Ben bilmiyordum. Böyle bir garanti belgesi. Hepsini şuraya koydum. Şöyle. Şimdi dım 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 dım. Arkadaşlar bu arada şimdi sıra gözlüğe geldi ve ben bu gözlüğün aslında kahverengisi vardı. Ben kahverengisini çok sevmiştim. Bir tane de mavisi vardı ama kenarları mavi olan. Kahverengisini çok sevmiştim. Ondan sonra şey yaptık, böyle denedik bir bayağı bir. En sonunda mavi kenarlı olana karar verdim. O da bana çok yakıştı. Ee, bence. Ee, diğer videolarımda eğer video çekersem siz de görürsünüz. Ben size tanıtmak için şu anda ekranı ters çevirdim. O yüzden yüzümde göremeyeceksiniz maalesef. Ama ilerleyen videolarımda inşallah görürsünüz. Ee, dım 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 dım. İşte bunun içine gözlüğümüz. İlk önce neden şu sprey vardı ya arkadaşlar. Bunu neden lazım olmadığını, niye bunu kullanmadığımı size açıklayayım. Arkadaşlar çünkü gözlüğümün içine, yani bunun kutusunun içinde bir tane daha bez var. Gözlüğü aldım bu arada arkadaşlar. Ee, bir tane daha bez var. Böyle. Ee, o yüzden e, ben de şey yapmadım yani. Ee, buna ihtiyaç duymadım. Eğer kirlenirse gözlüğüm bununla silerim diye düşündüm. Evet, böyle içine bir tane kırmızı bir eva koymuşlar galiba. Eve dokunumsu ama. Bir dakika. Evet, Eva bu. Ee, Eva koymuşlar içine. Bezini de kenara koymuşlar. Arkadaşlar bu arada ben e, bu şeyi çok sevdim, mağazayı. Adı neydi ya? Hatırlamıyorum <laughs> ama. Yani aldığımız mağazayı çok sevdim. Galiba Optikal diye bir mağaza işte, bilmiyorum tam. Ee, bu arada e, e, gözlüğümü artık şey yapayım. Dım dım. Şimdi bunu kapatıyorum. Hatta dur, ilk önce bunun içinden göstereyim. bir, iki, üç. Dirit. Böyle. Şu an ışıktan hiç gözükmüyor biliyorum maviliği ama şuradan şu kenarları mavi. Şimdi açıyorum. Kapatalım. Kenara koydum. Şimdi şöyle. Biraz daha ışığa eğer gelirsek evet göreceksiniz. Bakın kenarları mavi. Şöyle açıyorum hemen.
Böyle bir gözlüğümüz. Arkadaşlar bu dediğim gibi benim sağ gözüm üç, sol gözüm iki buçuk. Arkadaşlar lütfen siz de benim gibi e, çok yakından izlemeyin. Ben bu sene e, yakından baktım biraz ve çok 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 fazla kitap okudum. <laughs> Yani çok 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 diyorum ama yani fazla bir kitap okudum. E, şeylere sorduk ama dedi ki şey e, kitap okumaktan da çok olur dedi bu e, göz hastalıkları dedi. Biz de o yüzden çok kitap okumaktan şey yaptık. Böyle benimki çok tam yuvarlak değil arkadaşlar. Biraz böyle dikdörtgenimsi bir yapısı var. Ee, böyle kenarları kalın. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle tekrar ışığa doğru geliyorum. Böyle bir görünümü var diyebiliriz. Şimdi gözlük iplerini deneyeceğiz arkadaşlar sizlerle. Video biraz uzun sürecek. Böyle bir on on beş dakika falan. on dakika falan sürer galiba. Evet, şimdi takıyorum. Ya da ben çok uzatmadan hemen takıp geleyim. Şu uçlarından takıyorum ve geliyorum. Görüşürüz. Gördüğünüz gibi yaptım. Ee, geldim. Ee, bence yakıştı. Şimdi sırada diğerine. Şimdi bir sonrakine. Ve şimdi en sonuncusuna. Evet arkadaşlar, gözlük iplerimiz böyleydi. Ben şimdi size bunu göstereyim. Şöyle arkadaşlar, bunu direkten şöyle yaptığınızda e, şöyle geliyor işte arkadaşlar. Şöyle geliyor arkadan. Bence güzel bir ip. E, bu arada arkadaşlar en sağlam ipi bu bence. E, dediğim gibi. E, şöyle hemen şey yapayım. Eğer e, deneyebilirsem kamerayla kendimi bununla göstereceğim. E, şey yapamadıysanız. Ben de gözlük çeşitleri arkadaşlar güzeldi diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar soranlarınız varsa eğer sana net mi gözüküyor, nasıl gözüküyor, iyi mi görüyorsun? Ee, benim gözlüğüm bence çok net diye düşünüyorum. Gayet iyi görüyorum. Ailem bunu taktığında e, hiç göremediler yani. Ee, annemde de astigmat var ama herhalde onun numarası daha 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 küçük. Böyle bir bir filandır belki. Çünkü benimki üç numara. O yüzden onu, ona biraz şey gelebilir. Şimdi arkadaşlar deniyorum ama. Evet arkadaşlar böyle. Arkadan böyle gözüküyor. Şöyle arkasından şey yaparsak. Bence bu güzel durdu benim gözüme. Bu hem sağlam durdu bence. Evet arkadaşlar gördünüz. Şimdi e, hepsini şey yapalım. Bu arada arkadaşlar bunların şöyle bir özelliği var. Belde direkten durabiliyor. Şöyle.
Belde. Mesela atıyorum gözlüğünüz şey oldu. Nedir onun adı? Bir anda düştü. Yere falan düşmüyor. Ben de gözlük ipi çok önemli diye düşünüyorum ben. Gözlüğünüz yere düştüğünde zaten bütün gözlük kırılıyor. Ama inşallah kimsenin kırılmasın. Yani direkten belinizde duruyor böyle. Bence gözlük ipi çok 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 önemli diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlere gözlüğümü tanıttım. İnşallah bu videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like tuşuna basıp yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.